Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuğra. Evet, bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz. Kardeşimle. Evet. Şimdi birbirimize arkadaş edeceğiz. Evet. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Yeni indirdim oyunu. Sildik tekrardan. Böyle bir şey yapalım dedik. De, Çınar'ı şimdi arkadaş edeceğim kendime. Bakıyorum Çınar'ın koduna. Tamam. Bakın siz de arkadaşlar, siz de şuradaki kodu yazıp bana arkadaş isteği gönderebilirsiniz. Evet, çok sevinirim. Şöyle. Evet. Şimdi yazıyorum. Q G J. Hemen yapıyoruz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun olmasını istiyoruz. Evet. Şimdi biraz da uzun Çınar'ın kodu. Kardeşimin kodu. 2G. Evet, yazdıkça yazıyoruz arkadaşlar. Biz tükenmeyiz. Evet, G 9. Evet, yazıyorum. 9 V Q. Ara diyorum. Arkadaşlar isteği gönderdi. Kabul ettik. Evet, Çınar geldi. Alabilirsin telefonunu Çınar. Şimdi benim burada bir tane adamım olması gerekiyor. Şimdi şunu yükseltelim hemen. Şöyle. Tamam.
Ben söyleyeyim.
Rosa çok iyi oynanıyor. Dur Çınar, bekle. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşma oynayacağız. Çınar'a istek gönderdim. Seviye atlaya atlaya tabii nasıl desem şey de yapacağız. Konuşamadım. Seviye atlaya atlaya kulüpte kuracağız tabii ki. Evet, şu anda oyunumuz açılıyor. Biz Çınar'la aynıyız. Evet, başladı. Bayağı da büyük ekranımız. Evet.
Alkol ölüyorum.
Şimdi Çınar dikkatli ol biraz. Yanımdan ayrılmasaydın. Yardıma geliyorum. Aldık o adamı. Çınar öldüm, ölme. Oh, öldük.
Seri beni öldürdü ya.
Sonuncu olduk galiba, aynen.
Evet.
Bir şey olmaz ya. Şimdi sohbet.
Şöyle yapalım.
Evet, yapma.
Hocam bir şey var. Arkadaşlar bir de şunu şimdi sohbete tıklıyorum. Ben buraya niye yazamıyorum? Onu anlamadım. Bana yorumlara yazabilir misiniz biriniz? Bir bana yazabilir mi yorumlara? Çünkü anlamadım ben bunu. Şimdi hazır diyoruz. Orada arkadaşlar ben Rosa yeni çıktı. İyi oynuyorum onunla. Sevgili Nita ya Shelly 3 seviye, Nita 3 seviye, Rosa da 1 seviye. Şimdi onu arttıracağız. Oyun oynuyor. Evet arkadaşlar, oynuyoruz oyunumuzu. Evet, hadi bakalım. Hadi. Çınar sen, o bende, o kutu bende. Sen başka kutu aç. Ayrılalım biraz. Evet, şimdi bayağı iyi oluyoruz. Çınar dikkat ol. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Tehlikeli şeyler olabilir. Tehlikeli şeyler olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oynuyoruz. Evet. 3 enerji topladık. Şimdi adam bulmaya çalışıyoruz da biz boşu boşu vuruyoruz. Arkadaşlar çünkü çalılıklarda challenge yapanlar var. Ya da saklananlar var. Tehlikeli olmasın diye.
Bak
Yani buldum. Buldum, gel.
ben de bir tane daha buldum.
Geriye kaç ama. Kaç Çınar.
Bir tane ite var, gel.
Hatta biz alırız ya bunları.
Rosa alırım.
Alırız bunları ya.
Rosa'yı bana bırak, ben öldürürüm bunu. Öldürdüm Rosa'yı abi.
Abi bunlar beni öldürüyor. Hadi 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 arkadaşlar.
Öldüm geldim.
Ölmemen lazım.
Öldüm.
Ölmedik. Ve 11 kupayız.
Seri var, seri.
Sen saklan, sen saklan.
Seri var, öldürdük.
Öldü mü?
Rosa geldi. Ölmedi Rosa.
Bende Rosa var. Hadi gel kapışalım. Yani ki evet.
13. Yetayım da ölmedi.
Evet arkadaşlar. Çok güzel oyunlar gelecek. Böyle Brawl Stars'tan. Şimdi evet arkadaşlar oynuyoruz.
33 kupayım.
Çınar'dan çift hesaplaşma açıldı. Hadi gelsin o kupa, gelmedi ya. Colt mu geliyor? Yok, bir dahakisine. Evet arkadaşlar, açıyoruz kutuyu. 22 altın. Nita'ya güç puanı 10. Güç puanı Rosa'ya 10 tane ve bitti. Güzel şeyler çıktı ya. Yine ortalama iyi geldi. Şimdi kulüp ücretsiz bir şey diyor bana. Ne diyor anlamadım ha. Altın veriyor.
Evet arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. Çınar nerede oynuyor?
Al.
Ya çift hesaplaşmada oynuyorum değil mi?
Evet ya. Hadi bas.
Bastım ben. Evet arkadaşlar. Çok güzel oynuyoruz. Kaç dakika olmuş video?
Evet.
Kaç dakika olmuş video?
Ben 41, 41.
6 dakika, 7 dakika olmuş.
41 kupan senin.
Şu anda 6 dakika oldu gösteriyor da yani 7 dakika olmuş. 40'lardaydı çünkü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda.
Benim 33 kupam, seninki 41 kupam.
Evet, ben biraz fazlayım Çınar'dan.
Edgar, Edgar geldi, Edgar.
Ben çünkü
Hiçbir şey olmaz.
evet arkadaşlar, çünkü ben gece Çınar'dan gizli oyun oynadım. Çünkü Çınar benden fazlaydı. 24 kupaydı. Ben de 0 kupaydım. Ama çok oynamadım yani. Ben bir el oynadım.
Olursa olmaz.
Çınar hatta hani bana geldiğinde oynamıştık ya. Ben orada bir el fazla oynadım.
Ha gel.
Sen kendin oynarken. Evet, 6 olduk. Çok çok yakınız hadi.
Baley, baley, baley.
Arkadaşlar ben bugün 1000 kupa yaparım zaten kendime.
Hayır, hayır, öldüm. Sakın ölme.
Ölmem hadi. Hadi dayan Tuğra. Aldık mı o adamı? Alamadık. Vallahi billahi alamadık.
Dur, dur. Beni bırak bunu, beni. Bana bırak.
O altta olacak. Altta olduğu için
Bu bizi öldürür Çınar.
Geldim. Öldüremez.
Onun arkadaşı da geldi ama.
Vallahi çok iyi karakter. Zanda dolu. Ben vallahi sen seri.
kavga ettik oraya.
Evet arkadaşlar. Ölüyoruz. Öldük.
Ben seni öldürdüm.
Öldürdün.
Ya.
İkinci olduk. İnanamıyorum.
İnanamıyorum ya.
Arkadaşlar. O nasıl oldu ya? Evet arkadaşlar, artık bilgisayardan video gelmiyor. Sadece telefonlardan gelecek. Evet. Tabi bilgisayarlar bozuldu çünkü bilgisayar bozulmadı da çok çalışmıyor artık, kaldırmıyor. Evet şimdi. Evet arkadaşlar. Ve açılıyor oyunumuz.
Bunun götü geldi. Paket.
Ne yapıyorsun?
Paket geldi. Kupa paket. Kupadan böyle paket geldi.
Niye dondu bu? Ha tamam.
Bak. Şu dost vardı ya. Ben
Hadi gel, geldi. Oh.
ne geldi?
Büyük kutu geldi. Evet, size söyleye söyleye açacağım ben. Tık tık hemen açmayacağım.
Evet, bir altın 88 tane. Güç puanı Rosa'ya 10 tane galiba. 25 tane. Güç puanı Shelly'e
Seriye. Ne dedi?
27 tane. Ve jeton katlayıcı 200 tane. Aldıklarımız böyle. Bonus. Evet, çok güzel şeyler çıkıyor ya. Aa, burada ne oldu? Ha, şu tamam. Evet arkadaşlar. Şurada bir şey diyor. Ben anlamadım. Ne diyor? Ben almak istemiyorum ki bunları. Kol çıksaydı iyi olurdu. Aa, bu Paris mi? Hakikaten. Yakında. Paris Minke kostüm.
Parasını verme.
Paris Nike kostüm. Evet.
Hadi gir.
Reklam yapmıyoruz kesinlikle. Orada yazıyordu. Siz de göreceksiniz. Başlattık. Evet. Evet arkadaşlar. Oyunumuz başlıyor. Başlıyor.
Basketball.
Evet arkadaşlar. Başladım. Evet. Şimdi arkadaşlar oynuyoruz. Çınar'la birlikte. Evet. Güzel bir oyun olmasını diliyorum. Şu anda evet.
Ölüyorum.
Koltuğu öldüm. Öldüm.
Neden hareket etmiyor?
Beşinci olduk. İnanamıyorum ya. Beşinci olduk arkadaşlar. Nasıl beşinci olduk? İnanamıyorum.
Hadi bas.
Beşinci olduk. İnanabiliyor musunuz?
Ben en iyisi seri alacağım.
Şey aldı. Çınar sinir etmek değil mi işimiz? Ye.
Bas.
Ben de sana soracağım. Dur. Evet Çınar'ı.
Çok da almasın. Rosa'yı alma. Nite'yi alma, Nite'yi alma, Nite'yi alma. Rosa al. Bas sen.
Aa, arkadaşlar bu bulutun üstüne tıklayınca direkt evet deyince direkt o savaşçıya giriyorsunuz. Sen ben Rosa'yı öner mesela. Bak şimdi izle Çınar. Rosa'yı öner. Bak ben buraya tıklayıp direkt alabiliyorum o kadar. Evet. Sohbette ne olmuş? Birbirimize savaşçı önermişiz. Takım mı oluşturdum? Dur. Savaşçılara Rosa'yı yükseltiyoruz. Evet arkadaşlar yükselttik.
Yok ya.
Al Çınar.
Bas ama bas. Bak şimdi ben onların nasıl.
Arkadaşlar şimdi Poco ile Çınar'ı mahvedeceğiz. Ya da öyle değil de adamları böyle mahvedeceğiz diyelim. Tam tersi olabilir çünkü. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Beşiktaş
Derbisi var.
var. Hangi gün unuttum.
Bir gün.
Ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Ve hangi gün olduğunu unuttum.
Bir gün, bir gün, bir gün.
Hani yarın işte yani. Bugün günlerden neydi? Bugün cumartesi.
Var.
Yarın pazar. Yani pazar günü. Yarın Fenerbahçe Beşiktaş derbisi var.
Abi adam
Evet arkadaşlar. Kim yenecek? Ben Fenerbahçeliyim ve Fenerbahçe 3-2 alır diyorum.
ben de
Hatta 3-2 değil ama Fenerbahçe alacak bu maçı. Çünkü Beşiktaş bizi küçümseyecek. Yani öyle düşünüyorum. Küçümseyecek ve bizi yenecek gibi olacak ama son dakika biz golü çakacağız ve Pelkas'la diyor Çınar.
Pelkas'la.
Evet arkadaşlar, bu arada Mesut Özil sakatlandı bildiğiniz gibi. Mesut Özil iyileşsin diyenler bir beğeni ve kanalıma abone olmayı unutmasın. Evet, Fenerbahçe'de çok feci şeyler oluyor ve ikinci oldum. Evet, Mesut Özil sakatlandı. Ve hakem faul dedi ya sadece. Hatta faul bile demedi.
Abi 47 kupayım.
Devam etmişti.
Ben 47 kupayım.
Çınar 47, ben 55. Evet arkadaşlar, hakem yani faul bile demedi. Direkt maçı devam ettirdi ya. Sadece o yere yatınca sağlık görevlilerini çağırdı. Arkadaşlar ama gerçekten bileği dönmüş adamın ya. Mesut Özil'i çok seviyorum. Ben solağım, o da solak.
Ben de Pelkas'ım sağa, ben de Pelkas'ım.
Kardeşim de Pelkasçı. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Pelkas'ta bilincini kaybetmişti maçta. Ve sonrasında hastaneye kaldırdılar onu. Ve bilinç yerine geldi. Ve maçlara çıkıyor artık.
Abi biri izliyor abi.
Sen izliyorsun işte. Evet arkadaşlar. Ona da şifa yazar, şifa olsun diye, şifa için bir beğeni, bir kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü onları çok seviyorum. Fenerbahçe'deki bütün oyuncuları ve onların bu maçları yenmesini istiyorum. Dileğimle. Sizin de istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Evet, şimdi
Abi karakter al.
oynuyoruz. Evet, Çınar şimdi dondu.
Hah.
Ay adam buldum gel. Şurada.
Ben adamlarla savaşıyormuşum görünmez olup.
Saklanıyor. Öldün mü sen?
Evet arkadaşlar. Bir de yani Beşiktaş Fenerbahçe maçı kaç kaç biter? Yorumları açıyorum, yazın tamam mı? Yazın. Kaç kaç biter? Yazın yani.
Öldüm. Doldu öldüm. Çabuk.
Ben geldim ama son anda. Ay dur, ne oldu? Evet arkadaşlar ve öldük. İkinci olduk Çınar.
Yemedim.
0 enerjiyim. Adam 8 enerji. Ne yapayım ben? Evet arkadaşlar.
Oldu sana.
Bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.